Gençler merhabalar. İlk 1000 derece sorularında permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık arkadaşlar. Bunlar benim hazırladığım deneme sınavları, PKBO denemeleri. Birinci sorumuzu çözmüştüm. Şimdi ikinci sorumuz arkadaşlar biraz eleyici derece sorusu. Önce bir sorumuzu bir okuyalım. Bir şirkette toplam 8 çalışan var. Bu çalışanlardan 4'ü yönetici, 4'ü uzman. Yöneticilerden biri kadın, 3'ü erkek. Uzmanlardan ikisi kadın, ikisi erkek. Şirket toplantısı için bu 8 kişiden rastgele 3 kişi seçilecek. Seçilen bu gruptaki kişilerden en az bir yönetici, en fazla bir kadın olma olasılığını sormuşum arkadaşlar. Şimdi adım adım gidelim. Öncelikle arkadaşlar 8 çalışanımız var. Şimdi bunları ayırmak istiyorum. 4 tanesi yönetici, 4 tanesi uzman. Şöyle gösterelim. Evet, ikinci adımı atalım. Bu çalışanlardan arkadaşlar yöneticilerin biri kadın, üçü erkek. Bir kadın, şöyle yöneticilerin üçü erkek. Uzmanlara baktığımızda ikisi kadın, ikisi erkek. İki kadın, iki erkek. Şimdi bir olasılık sorusu çözüyoruz. Bakın tüm durumların sayısını hemen yakalayalım. 8 kişiden rastgele 3 kişi seçilecek. Yani 8'in üçlüsü bizim için tüm durum sayısıdır arkadaşlar. Yani 8, 7, 6 bölü 3, 2, 1. Şunlar giderse 56 tane tüm durum olduğunu söyleyebiliriz. Evet, adım adım öğretici bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Tüm durumları bulduk. Şimdi olasılığı hesaplarken ne yapıyorduk? Tüm durumları paydaya yazıyorduk. Arkadaşlar istenen durum sayısını da pay kısmında yakalamamız gerekiyor. Şimdi istenen durumlara bakalım. Şimdi bu da zaten koyu olarak yazdığım yer arkadaşlar. Bakın seçilen bu gruptaki kişilerden en az bir yönetici, en fazla bir kadın olmasını istiyoruz. Dikkat edin, kadın sayısı en fazla bir olabiliyor arkadaşlar. Hemen aklımıza iki şey gelmesi lazım. En fazla bir kadın istiyorsak ya sıfır kadın olma durumunu ya da bir kadın olma durumunu arkadaşlar hesaplamamız gerekiyor. Yani yolumuz ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Öncelikle buna birinci durum diyelim. Yani hiç kadın olmayacak.
İkinci durumda ise bir kadın olacak. Şimdi hiçbir tane kadının olmadığı birinci duruma gelelim arkadaşlar. Dikkat ederseniz şu anda burada 3 tane kadın var toplamda. 5 tane de erkek var. Şimdi hiçbir tane kadın almayacağımıza göre demek ki bu 3 kişinin 3'ü de erkek olacak arkadaşlar. Yani 3 erkek seçeceğiz. Şimdi yorumlarımızı yapalım. Biz bu erkeklerin içerisinde en az bir yönetici olsun istiyoruz arkadaşlar. Şimdi uzman erkek sayısına bakalım. Bakın 2 tane uzman erkek var. Şimdi biz 3 kişi seçeceğiz. Bu 3 kişinin arkadaşlar ikisi uzman erkekse zaten diyorum bakın en az bir tanesi yönetici erkek olmalı. Yani zaten uzman erkeklerin sayısı 3 olmaya yetmiyor. Mecburen yönetici erkeklerden bir tanesini alacağız. Dolayısıyla bu 5 erkekten 3 tanesini seçtiğimizde kesinlikle içeride en az bir tane yönetici vardır arkadaşlar. Çünkü uzmanların sayısı 3 olmaya zaten yetmiyor. Bu da 5, 4, 3 bölü 3, 2, 1 arkadaşlar. Şunlar giderse yani birinci durumdan şartları sağlayan 10 farklı seçim yapabiliriz. Şimdi burayı bir çiziyorum böyle. Gelelim ikinci duruma. İkinci durumda ne diyeceğiz? Arkadaşlar ikinci durumda <clears throat> bu defa 0 kadın değil. Bakın ikinci durum bir kadın olacak. Bir kadın olacaksa toplamda 3 kişi seçeceğim. Bunların ikisi de erkek olacaktır arkadaşlar. Şimdi bir kadın ve iki erkeği nasıl seçerim? Toplamda 3 tane kadın düşünelim. İyi bakın. 3 tane kadından bir tanesini seçtim. 5 tane erkekten de 2 tanesini seçtim. 3'ün birlisi 3, 5'in ikilisi 10. Yani burada 30 tane grup oluşturduk arkadaşlar. Bir kadından ve iki erkekten. Ama bu bizim şartlarımızı tam sağlamıyor. Çünkü biz ne dedik arkadaşlar? Acaba bu 30 tanenin içindeki durumlardan en az bir yönetici olmasını istiyoruz. Yani bu defa bir kadın erkek, bir kadından ve iki erkekten oluşan bu 30 tane grup içerisinde arkadaşlar en az bir yönetici istediğimize göre bakın soruda şöyle alıyorum içeriye. O zaman ben bu 30 gruptaki toplam sayıdan Arkadaşlar bir kadının olduğu ve sadece uzmanları çıkartırsam arada en az bir tane yönetici kalacaktır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. 30 grup içinde sadece uzmanlardan oluşan, dikkat edin bu 30 grup bir kadının ve iki erkeğin olduğu 30'lu gruplar. Biz bunların içerisinden arkadaşlar, yani bir kadının iki erkeğin olduğu bu durumlardan sadece bunların uzman olduğu durumu çıkartırsak geriye kalanlardan en az bir tanesinde yönetici olacak. Yani şunu şöyle söyleyebilirim. Aslında bir tane kadın seçeceğim ama uzman kadın seçeceğim. İki kadından bir tanesini seçtim arkadaşlar. Aynı şekilde iki tane uzman erkekten de iki tanesini seçtim. Yani bir kadın iki erkekten oluşan, sadece de uzmanlardan oluşan iki durum söz konusu. Toplam bir kadın ve iki erkekten oluşan 30 durum söz konusuydu. Çıkartırsak 28 tanesinde bir kadın ve iki erkekten oluşan bu gruplarda en az bir tane yönetici vardır diyebiliriz. İkinci durumdan da 28 tane geldi. Birinci durumdan da 10 tane gelmişti. Etti 38 arkadaşlar. Şimdi bunu götürüp istenen kısma 38 olarak yazarsak sadeleştirdiğimizde 2 ile 19 bölü 28 cevabın A seçeneği yaptığını görürüz arkadaşlar. Evet. Bu tarz soruları arkadaşlar bence iyi analiz edin. Bunun arkadaşlar WhatsApp grubumuza katılarak mutlaka PDF'ini kendiniz benim attığım resimden oluşturun ve bu soruya kafa patlatın arkadaşlar. Yani bunlar hem kombinasyonunuzu çok çok geliştirecek hem de gelebilecek en zor soruları yapmanızı sağlayacak mantık sorularıdır. Soru çok kısa ama arkadaşlar içinde envai çeşit bilgileri kullandığımızı söyleyebilirim. Beğenileri unutmayalım. Daha sonraki ilk 1000 derece sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.